Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Girişim yapamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün kutu açılımı yapacağım. Daha yeni Leon çıkardım. O yüzden karakter çıkacağını sanmıyorum. Leon'a güç puanı çıksın. Şöyle ben bu bundan buna güveniyordum. Oha, güç puanı çıktı. Boşa güvenmedim. Leon'a basacağım. Boşa güvenmedim ben o kutuya. Sana güveniyorum. Büyük kutulara güveniyorum. Bak Leon, sana güveniyorum. Sana, sana niye güveneyim ki? Sana güveniyorum lan sana. kırk iki, kırk ikiden bir şey çıkmadı. Mega. beş. Leon çok iyi. Leon'a şey çıktı. kırk iki. Ya dolandırıyor beni kırk iki yazıp. Bir şey çıkmayacağını tahmin etmiştim. Şimdi Leon'umuzu yükseltelim. üç seviye oldu. Güzel. üç seviye de güzeldir. Jack'imizi yükseltelim. Rico'muzu yükseltelim. Yükseltelim de yükseltelim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.